Merhaba arkadaşlar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir börek yapacağız. Yapım aşamaları oldukça pratik, herkesin rahatlıkla yapabileceği tarzda bir börek. Öncelikle böreğimizin sosunu hazırlayalım. iki adet yumurta kullanıyorum. Uygun bir kasenin içerisine iki adet yumurtayı aldım. İyice çırpıyorum. Yumurtalarımın üzerine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir şişe de maden suyu ekliyorum. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Bütün malzemelerin birbirine karışması için. Sosumuz hazır. Bu vermiş olduğum ölçüler bir kilogramlık yufka için. Görmüş olduğunuz gibi tepsimi tereyağıyla iyice yağladım. İlk yufkamı seriyorum. Yanlardan hafif dışarıya doğru taşırıyorum yufkamı. Hazırlamış olduğum sostan bol miktarda döküyorum. Hemen ikinci yufkamı da parçalara bölerek diğer yufkamın üzerine yerleştiriyorum. Yufkaları yerleştirirken böyle dümdüz açmayalım arkadaşlar. Ee, böreğimizin katlarının böyle belirgin olması için bu şekilde biraz büzüştürerek sererseniz daha iyi olacaktır. Bu yufkamın üzerine de bol miktarda sosumdan döküyorum. Tekrar bir kat yufka seriyorum. Üçüncü katı serdikten sonra dilerseniz benim yaptığım gibi sadece kaşar peynirle de yapabilirsiniz. Ya da beyaz peynir, hangi iç harcını kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben bu böreklere kaşar peynirini daha çok yakıştırdığım için genelde kaşar peyniri kullanıyorum. Alt katlarında uyguladığımız işlemi şimdi üst kata da aynı şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. Kalan yufkalarımızı da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde seriyorum. Ara katlarına bol miktarda sos döküyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olarak bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız.
Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Fırsat buldukça bütün yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Kanalımda bulunan diğer börek tariflerini de oynatma listelerinden size kolaylık olması açısından hepsini bir yerde topladım arkadaşlar. Oynatma listelerini açarak börek videolarımı izleyebilirsiniz. Kenarları içe doğru katlayacağım için kalan sosu sadece kenarlarına döküyorum. Çünkü ben böreğimi ocakta pişireceğim arkadaşlar. Fırında pişirseydim her tarafına gelecek şekilde dökebilirdik tabii ki. Bu şekilde kenarda bıraktığımız yufkaları da içe doğru katladım. Akşamdan hazırlayıp sahurda da pişirebilirsiniz. Akşamdan hazırlayıp sabah kahvaltılarında da pişirebilirsiniz. Ben bir gün beklettim. Daha lezzetli oldu. Böreğimi ocağımın üzerine aldım arkadaşlar. İki ocak yaktım. Kısık ateşte çevire çevire pişiriyorum. Alt kısmı kızardıktan sonra böreğimi çevirdim. Tekrar pişirmeye devam ediyorum. Çevirdikten sonra e, yufkalarınız kuru ise bu kısmına bir miktar tereyağı sürebilirsiniz. Ama ben alt kısmına çok kullandığım için sürme gereği duymadım. Evet, böreğim pişti arkadaşlar. Şu şekilde sizler için son halini göstereyim. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Yapmanızı aşırı şekilde tavsiye ediyorum. Sizler için pratik, kolay ve kurtarıcı bir börek tarifi. Dilediğiniz şekilde dilimleyerek servis edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.